Ben köylüyüm diye atma beni yabana. İnsan aşık olmaz mı böyle güzel çobana? Bunun adına Nazlı koyduk. Sen Nazlı mısın? Nazlısın Nazlı. Eskiden çok daha güzeldi, çok daha samimiydi her şey. Eski güzellikler, eski sohbetler onlar bitti yani. Ekmek nereye, çocuklar oraya. Köyler çok garip, çok kimsesiz, sessiz. Huzur var ama öyle huzur istemiyoruz. Okuyamadım. O yüzden ben çocuklarımın okumasını istedim. Eşimin yardımıyla, hayvanlarımla. Sen bunları gördün mü? Ha? Pahalılık olmasa belki hayvancılık artar, tarıma bir destek devletimiz verse. Yani burada yine kalabalık oluruz.